Marcao yerde, boşta kaldı şimdi.
Çok güzel ver.
Ev sahibi yükleniyor Mendes.
Ya!
Mendes. Mendes.
Ya hadi oradan ya! Hadi mal!
Ryan Mendes'e tehlikeli geldi.
Bir siz eksiktiniz anasını satayım.
Pasladı.
Kaçırın! Size de saplayacaklar, kaçırın.
Aldı.
Gidin yardıma.
Can Keleş. Can kendi gitti. Kaleye doğru.
Vay müdür terkin hocam Keleş. Ya kardeşim Allah aşkına ben burada haftalardır izliyorum.
Oyun uzaktan deniyor. Can Keleş. Fatih
Adam uzaktan yemiyor lan. Yemiyor.
Pres'ten topu çıkarttı.
Hadi.
Mendes'e bıraktı.
Çık kurban olayım hadi.
Ryan Mendes'e gidiyor ev sahibi.
Ver yukarıya.
Ryan Mendes. Nelson önünde.
Ver.
Ryan Mendes. Ryan Mendes.
Gol gol gol. İşte bu. İşte bu. Yemiyor lan. İşte bu. Ryan Mendes. Müdür Tekiro Mendes. Budur be.
Hatayı, Ceccherini'nin hatasını değerlendirdi.
Vay müdür Tekiro çek elini. Ya şimdi gol olsa ne yapacaksın?
Hata başladı.
Mal. Ya ayağını koy ayağını.
Bıraktı. Mertens döndü.
Çektirme.
Mertens orta kafa.
Ya Allah. Ya Allah seni belanı versin. Ya Allah. Biz de bile içimde kalmasın lan. Bu yiyemiyor lan. Lan.
Beraberliği yakalıyor.
Yine Barış Alper. Ya arkadaş bu adam ne Allah aşkına. Ya sen nereden bunu vurdun attın ya?
Bu gol senin diyor.
Bir de kupa gösteriyor ya.
Alkışını unutmuyor.
Kafayı yiyeceğim ya.
Alkışını unutmuyor. Galatasaray beraberliği yakalıyor.
Yok mu offside ya? Offside. Ne offside anasını satayım.
Sezon başında Joker'in
Ya kaleci. Mesela tek o kaleci. Ya o açıdan yenmez Allah aşkına ya.
attığı gollerle sağda solda
Pır. Abi ya ben anlamıyorum. Bu adamlar var ya bak. Ispatlayamam ama yemin edebilirim ki bu adamlar antrenmanda bir kanepeye oturuyorlar. Açıyorlar hayvan belgeselini. Nasıl bir rakibi parçalarız diye bu, bu şekilde maç izliyorlar. Sahaya gelince yanından on dakika antrenman yapıyorlar. Rakibin ırzına geçtiniz yeter be. Yeter lan.
Barış Alper gitti. Kendi gitti.
Penaltı yapma.
Ceza sahasına girdi Barış Alper içeri çevirdi. Gol pozisyonu.
Ya senin Allah belanı versin. Ya sen nereden çıktın? Nereden? Nereden lan? Yeter. Nereden çıktın lan sen?
Atıyor. Mertens Barış Alper getirdi.
Ulan Allah kahretsin ya.
Mertens bitirdi.
Ya arkadaş bu ne beladır lan?
Hızlı geldi. Golü attırdı.
Yine Barış Alper attırdı.
Gol geçti Barış Alper. Gol Mertens.
Ya vay misin tek Mertens?
Değişiyor.
Ya zaten asist yaptın. Ya niye atıyorsun ya?
Geldi burada. Değişiyor.
Ya Allah aşkına yeter, Allah aşkına ya yeter ya.
Barış çok kritik maç.
Ya vay İsmail Kartal. Ya müdür İsmail Kartal.
Spor ekibi.
Hacca gittin. Sen mi şeytanı taşladın? Şeytan mı seni taşladı lan? Bu ne uğursuzluk ya?
Ceccherini
Bütün haftalarda Icardi duruyor. Biraz nefes alamadan Kerem çıkıyor ortaya. Kerem yedeklerine gidiyor. Diğer Kerem çıkıyor ortaya. Öbür Kerem duruyor. Mertens çıkıyor. Ya Mertens duruyor. Barış durmuyor. Barış duruyor. Hakim Ziyech durmuyor. Ya yeter lan. Deli oldum artık yeter lan.
verdi.
Ver yukarı ya.
Geliyor.
Güven Yalçın.
Ya hadi oradan güvenmiş.
Mert Mercan. Levent.
Vallahi ya.
Kalabalık geldi Karagümrük. Üç oyuncu içerideydi. Şimdi ceza sahasına. Marka döndü.
Var!
Marka!
İşte bu! İşte bu! Yeniyor mu lan? Yeniyor mu? Bu kadar!
Buluyor Marka.
İşte bu ya!
Marka döndü.
Sıfır! İki iki! Harikası Marcao!
Onlarda.
Sonunda bir bok. Ya Allah aşkına ya bari uzun vermese.
Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz. Dries Mertens. Barış Alper koştu, geldi, çevirdi.
Attırma Icardi'ye!
Topu bıraktı. Kerem savunma.
Sen de!
Berkan, Berkan gol!
Ya Allah ya Allah aşkına! Ya yeter! Yeter lan! Yeter! Ya oğlum sen nereden çıktın ya? Ya sen nereden çıktın ya? Yeter lan yeter lan! Allah'ın belası!
Öne
Ya sen nereden çıktın ya?
geçiyor Fenerbahçe.
Bir sen eksiktin be! Bir sen!
Kritik maçta Berkan Kutlu.
Ya bir şey benim içimde kalmasın! Allah aşkına kalmasın ya! Yok mu offside? Ya Allah'ını seversen yine ceza sahası dışında.
Kerem savunma. Berkan.
Ya siz beni imtihan mı ediyorsunuz?
Galatasaray.
Siz beni sınıyorsunuz.
İnanılmaz arkaya goller.
Ulan anasını satayım.
Müthiş bir tempo.
Zar zor Icardi durmuştu. Allah'ın belası.
Birlikte hafızalardan çık.
Abi bu adamlar elli tane yese elli bir tane atacak.
Oyuncular yıkılıyor.
Ya bu takım yenilmiyor lan.
Yıkılıyorlar. Şimdi ortayı yaptı Muslera.
Kanser oldum lan. Emir Tekro Muslera.
Geldi.
Ya vay Emir Tekro Ciku. Takımını niye eksik bırakıyorsun ya?
Fenerbahçe spor maçında takım golünü atmıştı.
Arap İsmail. Seni şeytan da taşlamış anasını satayım akıllanmamışsın.
Aradan iyi pas gönderdi.
Oy çok güzel.
Sol kanatta boşluk.
Gel.
Fenerbahçe'de hatalı kesiyor.
Hadi.
Beş oyuncuyla geldi.
Aşağı ver.
Mert Hakan ters kanada.
Ver.
Ceza alanı. Tek vuruş.
Gol.
Top dışarı.
Ay.
İnanılmaz. İnanılmaz. Pas bekliyor. Sol kanada doğru Kerem Demirbay'ın ortaya.
Ay. Hayır.
Kerem kontrol etti. Ceza alanında dengesini kaybediyor.
Sen de. Oh.
Çizgi üzerinde
Oh. <laughs>
Ceza alanı çok hareketli. Szymanski sert gönderdi kale alana doğru ve top.
Gol! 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 İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Çağlar! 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 İşte bu lan! İşte bu! Allah'ın kurbanlar! Budur!
Değerli yetmiş bir.
Yemiyor mu lan? Yemiyor mu? İşte bu be! Hiçbir şey yok.
Kırmızı karttan sonra uzun süre
<laughs> Icardi! <laughs> Tekrar Icardi!
oynayan Fenerbahçe bir sıfır önde.
Nasılmış?
Şimdi
Hep sen mi bize saplayacaksın ha?
Galatasaray ikili mücadelede topu kaybetti. Bu arada maç bitti.
İşte bu! Nasılmış? Ha? Ha? Adam bomboş oynuyor. Kör mü ne ya? Tutun onu ya.
Mertens ortayı yaptı. Abdülkerim geri geldi.
Oy direkt! Bırakma!
Şimdi Derrick Köhn son anda müdahale savunmada.
Oy abi bismillahirrahmanirrahim.
Derrick Köhn orta sekti.
Süpersin ya, bravo ya abi. Aynen böyle devam.
Yine önünde kaldı. Ceza sahasına. Kafa!
Ya Allah'ım ya senin ya yeter ya. Ya Icardi yeter ya yeter ya. Allah senin belanı versin ya.
Icardi!
Ya sen bela mısın?
Gol kralına kafayı koşuyor.
Şerefsiz pis bela mısın sen ya Allah aşkına ya yeter ya.
Kale önü taraftarda koşuyor. yirmi dördüncü şampiyonluk yolunda.
Lan çıkarın bu adamı bu ülkeden.
Gol!
Allah belanızı versin çıkarın ya. Ya bu nedir ya Allah aşkına ya. Allah seni kahretsin ya. Vay beni tekrar Icardi.
otuzuncu dakika.
Yok mu offside? Offside da yok.
Icardi golünü attı.
Ya Allah ya ben nasıl kurtulacağım bundan ya?
Taraftarına gitti. Kafayla attı.
Allah aşkına ya. Ne güzel iki hafta durmuşsun. Ya Allah aşkına defol git ya. Ya git ya. Ya geçen sene zaten şampiyon yaptın.
Berkan verdi pasını.
Ya kabrak.
Alper yaptı ortayı. Icardi açtı top.
Kabrak. Vay mı tekrar Konya Spor.
Mauro Icardi.
Vay mı tekrar. Bir haftadır Mevlana'ya döndüm burada lan. Mevlana oldum anasını satayım ya.
Sevgilisi, golcüsü, Galatasaray'ın sevgilisi.
Bir maçı kazanın ya.
Ayhan sert gönderdi Slavik.
Ey P S G. Allah size belanızı versin.
Slavik.
Ya kalktınız bu adamı Türkiye'ye gönderip benim başıma bela ettiniz ya.
Oynuyor.
Allah belanızı versin P S G ya.
Çıkarış koştu. Davinson, Sanchez ikisi de yerde kaldı.
Ya hadi kiralamışsın. Ya sen niye bu adamı satıyorsun?
Kaybetmiyor.
Sen izle izle.
Barış Alper bıraktı.
Sen izlemeye devam et.
Lucas Torreira gol!
Ya Allah ya yine kahretsin ya Allah sana belanı versin ya.
Süper bir gol!
Şerefsiz!
Icardi!
Ya attırma bu adamı!
Harika bir gol!
Attırma! Attırma ya! Attırma ya!
Uzun yıllar unutulmayacak bir gol.
Yeter ya Allah aşkına yeter ya. Ya bu takımda yok mu lan başka golcü?
Kafaya çıktı.
Yok mu?
Mauro Icardi.
Yeter lan! Yeter lan!
Torreira de
Yeter ya! Ya yeter be!
şampiyonluk yolunda
Yeter lan! Yok mu offside?
böyle getirdi.
O Emre'nin tekrar bile topu kapmış.
Topu kaybetti, sakladı.
Vay ben senin o topunu sana sokayım ya.
Torreira desteğe geldi. Torreira ile birlikte Icardi'nin payını attı.
Kabrak! Kabrak!
Uzaktan attı. Kale önünden attı.
Atmadı şekil yukarı sayma!
Bu noktada topukla attı.
Kabrak! Sayma lan! Bir de attığı gol şekillerini bana sayıyor. İbne!
Geliyor. Kaan geliyor. Kaan kendi geliyor. Kaan yerden gönderdi.
İzle izle aferin.
Mertens bıraktı. Şut. Gol!
Ya Allah'ım ya Allah bunlar beni ya. Ya yeter lan! Bana bile bunları mı izledin lan? Senin rakibin sahasında sadece sana yenilmiş. Bununla övünüyorsun. Püh! Rezil! Ya be! Püh! Benamus oğlu benamus. Benamus. Şapeze ya vallahi billah. Şapeze. Ali Koç. Mütetekru Ali Koç. Mütetekru Ali Koç. Valla üç tane attık ama Galatasaray Konya'da galip geldi, şampiyon olamadık. İsmail Efendi, Arap, mütetekru. Bunu söyleyeceğim değil mi maçtan sonra?